Kendi kanaatlerim olarak bunları söylemiyorum. Her söylediğimin peşi sıra ayet okuyorum. Kendimizden bir şey konuşmamıza gerek yok. Ayetler söylüyor zaten. Ama bu gözle Kur'an'ı okumadık ki hiç. Okuduk, ölülere postaladık gitti. İşte böyle oldu yani. Ne kadar da güzel anlar ölü biliyor musun bundan? Ne kadar şahane. Bak diyor, göğü kim yarattı? Gök mü kaldı, adam gitti. Yani şöyle bir şey diyorum, bunda çok acayip kızıyorlar bana. Diyorum ki mezarlıkta ölülere Kur'an okumak trafik kazasında ölen adama trafik kurallarını hatırlatmaya benzer. Gitti adam, gitti. Zamanında hatırlatacaktım bunu. Gönder gitsin. Hocam yani sen şimdi ne demek istiyorsun? Hiçbir şey demek istemiyorum. Bu kitap hayat kitabıdır, onu demek istiyorum. Bundan başka bir şey çıkarma, gözünü seveyim ya. Anlamını öldürdük, anlamayarak okuyarak öldürdük, ölülere okuyarak tamamen bitirdik kitabın işini. İşte olanı bu. Yani şimdi biz mezara gitsek ne yapacağız? Gazel okumayacaksın tabii. Git orada da Kur'an oku, ona bir şey demiyorum. Ama kitabın indiriliş gayesi mezarlıkta okunmak değildir. Kusura bakma. Hazreti Peygamber'den böyle bir örnek bize nakledilmedi. Yani sen şimdi ona karşı mısın? Hiçbir şeye karşı değilim ben. Ben Kur'an'ın hayatla buluşturulmasından yanayım. Buna hizmet edecek her şeye varım. Ama sense Kur'an'ı yavaş yavaş taksit taksit hayattan çıkarttın. Bak, kainatla ilgilenmiyorsun artık. Müslüman bilim adamı yok. Genelde. Niçin? Çünkü kitabın o konudaki ayetleri sana inmedi. Bu Batılılara indi, onlar ilgileniyorlar. Sen de şimendifer olman gerekirken vagon bile olamadın. Ya elin alemin adamı ispat ediyor. Sen de aa o Kur'an'da vardı. Var idiyse sen bulsaydın o zaman. Vardı. Züğürt tesellisi bu. Sen bulacaksın sen. Onu bulabilmek için Kur'an'ın önce böyle bir emri var. Buna inanacaksın. Buna inanmadan o konuda yol alınmaz. Böyle ayetlerimiz var kardeşim. Getirip beni şurada Kur'an okumaz, burada Kur'an okunmaz dedirtmek zorunda bırakma. Benim öyle bir derdim yok. Her yerde Kur'an okunsun ama anlayarak okunsun. Anlaşılarak okunsun. Oku, tabii ki oku. Yeryüzünde Kur'an okunmasın diyecek en son adam ben olurum. Hatta o zaman bile bunu demem. Ama Kur'an'ın hayata okunmak diye bir indiriliş prensibi vardır. Hayatı okumak diye bir misyonu vardır bu kitabın. Çıkardık kitabı hayatımızdan taksit taksit kardeşim. Şimdi bir de böyle çıkarttık işte. Bilimle ilgisi yok Kur'an'ın. Nasıl yok? Nasıl yok? Bilim haykırır bu kitap. Bilim. O gözle bakarsan. Bakmazsan bir şey yok.
Yani Kur'an'ın bütün dediği Mekkelilerin anladığıdır demek Kur'an'ı tarihe hapsetmektir. Elbette Mekkelilerin anladığı vahyin ilk mesajını anlama noktasında çok önemlidir. Bunu tabii ki küçümsemiyorum. Ama mesaj ondan ibarettir'e indirgenirse hayattan çekilir bu. Bugüne bunun söyleyecek bir şeysi yoktur algısının hakim olmasına sebep olur. Böyle bir kapı aralamamalıyız. Ayetler okuyacağım. Göreceksiniz nasıl bilimi haykıran ayetler, bakacaksınız şimdi birazdan.